Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, akıma geç kaldım. Bu Ozmo yumurtayı deniyoruz. Hemen açıyorum. Ya sanırsın yumurta kabuğu soyuyorum ya. Zaten öyle de neyse. Burasını kalemle deldim. Görünüyor. Şimdi açabildim. İçi gözükmüyor. Beyaz mı? Beyaz. Bunu daha önce denemiştim. on üzerinden on. Tam benim tarzım. İçinde krema çıkıyor mu ya? Kreması çıktı. İçine geri koyuyorum ve hmm. Mükemmel. Hmm. on üzerinden on. Köpüşüme bakın. Bu benim köpüşüm. Adı Mişa. Mişa, kameraya bak. <laughs> Ne? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay canlarım.